Peki e, Sayın Uçkun, bu adaylık süreciniz nasıl başladı? Nasıl karar verdiniz e, bu milletvekili aday adaylık aday adayı başvuru yapmak için? Yani nasıl karar aldınız? Milletvekili olduğunuzda neler yapacaksınız? Neden milletvekili olmak istiyorsunuz?
Milletvekili bu aday adaylığı, bu kararım e, iki bin on beşten sonra şekillendi zaten. iki bin on sekiz, on dokuz, iki bin yirmi üçte de yine bizlerin de Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında e, ülkemize, milletimize, devletimize iyi bir hizmet, hizmet etmek için siyasetin içerisinde yerinin olduğunu ve bu ülke için gerektiğinde bu elimizi taşın altına koymamızın gerektiğini düşünerek biz de bu sıkıntılı dönemde ülkemizin, milletimizin, partimizin yanında olmak istedik yani. Seçim bu içerideki e, sıkıntılarımız e, milleti, Millet İttifakı olarak, dışarıda yine şer odaklar olarak ülkemizin e, ülkemizin üzerinde bir oyun yani bir, e, bu oynanıyor. Biz de bu oyunları e, gördüğümüz için siyasi olarak bu oyunlara e, meydan vermemek için biz de milletvekilliği başvurumuzu yaptık. İnşallah seçilirsek de ülkemiz için, milletimiz, devletimiz için yani gerekenin yapılmasını savunacağız yani gittiğimizde oralara.